Merhaba arkadaşlar. Kamu Personel nokta com'a hoş geldiniz. Jandarma Genel Komutanlığı on beş devlet memuru alımı için ilan yayınladı. Hangi pozisyonlarda başvuru yapılacak hemen ayrıntılara geçiyorum. Başvuru şartlarında Türk vatandaşı olmak, müracaatın son günü yani otuz Haziran günü on sekiz yaşını tamamlamamış ol-, tamamlamış olmak, Devlet Memuru Kanunu'nun kırk sekizinci maddesindeki genel ve özel şartlara sahip olmak, mütercim, veteriner, mühendis, sosyolog için iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yıllarında yapılan kamu personeli seçme sınavından P üç hizmetli için iki bin yirmi iki K P S S P doksan dört puan türünden altmış puan ve üzeri almış olmak gerekiyor. Yabancı dil Y D S puanı istenilen mütercim unvanına başvuran adaylar için son beş yıl içerisinde başvuru döneminde açıklanmış olan Y D S, E Y D S'den Arapça için yetmiş C düzeyi, İspanyolca için seksen B düzeyi puan ve üzeri not almış olmak gerekiyor. Şimdi, e, tablodaki hizasındaki belirtilen niteliklerin tamamına sahip olmak gerekiyor. Bunları şimdi birazdan okuyacağım size. Kamu haklarından mahrum bulunmamak, anayasal düzene ve devletin bütünlüğüne karşı suçlardan mahkum olmamak, erkek adayların askerlikle ilişiği bulunmaması, askerlik çağına gelmemiş olması, askerlik çağına gelmiş ise muhafaza as-, askerlik hizmetini yapmış ya da ertelemiş, yani tecil olması veya yedek sınıfa geçirilmiş veya yapmış sayılacak şekilde muaf olması gerekiyor. Ayrıca yapılacak uygulamalı mesleki, e, bilgi sınavı veya mülakat sınavında başarılı olmaları durumunda sevk edilecekleri hastanelerden T S K, Jandarma Genel Komutanlığı, S G K, e, Komutanlığı Sağlık Yeteneği Yönetmeliği hükümlerine göre devlet memuru adayı olur kararlı sağlık raporu almış olmak gerekiyor. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olumlu olmak gerekiyor. Herhangi bir kamu kurum ve kuruluşundan altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memuru Kanunu'na tabi görevlerde çalışıyor olmaması gerekiyor başvuru yapacak olanların. Ayrıca Türk Silahlı Kuvvetleri, Jandarma Genel Komutanlığı, S G Komutanlığı ile kamu kurum ve kuruluşlarında emeklilik, kendi isteğiyle istifa ve sağlık nedenleri hariç herhangi bir nedenle çıkarılmamış olması gerekiyor. Terör örgütleriyle bu örgütlerin yasal veya yasa dışı uzantılarının eylemlerine, toplantılarına, yürüyüş ve mitinglerine karışmamış, desteklememiş, katılmamış olmak, başvuru tarihinde herhangi bir siyasi partiye üye olmamak gerekiyor arkadaşlar. Sınav bilgisi var ama önce pozisyonlara bakalım.
Evet, mütercim için hemen bakıyorum. Mütercim alınıyor arkadaşlar. dokuzuncu dereceden G S sınıfı dokuzuncu dereceden e, iki kişi alınacak. Bunlardan bir tanesi, ikisi de iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç K P S S P üç puan türünden en az altmış puan isteniyor. İlki Arapça mütercim ve tercümanlık, mütercim tercümanlık Arapça, Arap dili ve edebiyatı, Arapça öğretmenliği lisans programlarının birinden mezun olmak gerekiyor. Son beş yılda Y D S, E Y D S'den Arapça yetmiş yani C düzeyi puan almış olmak gerekiyor. İkinci personel için ise İspanyol dili ve edebiyatı lisans programlarından mezun olmak, son beş yılda Y D S, E Y D S'den İspanyolca seksen B düzeyi puan almış olmak gerekiyor. Veteriner sekizinci dereceden alınıyor. Bir kişi alınacak. Veteriner, veterinerlik lisans programlarının birinden mezun olmak gerekiyor. Mühendis alımı var. sekizinci dereceden alınıyor. Bir kişi alınacak mühendis olarak. Çevre mühendisliği lisans programlarından mezun olmak gerekiyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç K P S S'den en az altmış puan isteniyor. Sosyolog alımı var. üç kişi alınacak. Yine iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç K P S S'den en az altmış puan. Sosyoloji, insan ve toplum bilimleri, sosyoloji, sosyal çalışma, sosyoloji ve idare lisans programlarının birinden mezun olmak gerekiyor. Hizmetli alımı var. on ve on üçüncü derecede alınıyor. sekiz kişi. iki bin yirmi iki K P S S en az altmış puan isteniyor. K P S S P doksan dört puan türünden. Lise veya denge orta öğretim mezunu bulunacak. Ee, herhangi bir lise veya orta öğretimden mezun olacak ama tercihen M E B onaylı hijyen belgesi ya da M E B Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü Aile ve Tüketici Bilimleri Alanı Ev ve Kurum Temizliği Kursu belgesine sahip olmak gerekiyor arkadaşlar. Toplam on beş kişi alınacak. Evet, şimdi hemen başvurulara da bakalım. E, sınav için. Başvurular on üç otuz Haziran arası e, P T S üzerinden E-Devlet vasıtasıyla yapılacak arkadaşlar. Adaylar sadece bir pozisyon için bir unvanda başvuru yapabilecekler. P T S'ye giriş yaptıktan sonra adaylar tarafından başvuru yapılabilmesi için profil bilgileri bölümünden kimlik bilgilerinin güncellenmesi, adres iletişim bilgilerinin güncellenmesi, Biraz böyle tutuyorum ki görebilin. Eğitim bilgilerinin yüklenmesi, çalışma kısmı bilgisine gerekli bilgilerin işte hiç çalışmadım, çalışıyorum gibi ifadelerin bulunması, yabancı dil bilgilerinin kısmına Ö S M Y'den al veya belgeye dayalı olarak varsa aday tarafından dil sınav notlarının yüklenmesi, K P S S sınav bilgileri bölümünde yıl seçiniz kısmında adayların iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılına ait puanı seçerek Ö S Y M'den sorgula butonuna basması gerekiyor. Erkek adaylar için askerlik durumunun girilmesi, boy kilo bilgisinin beyan edilmesi gerekiyor. Şehit veya vazife malullerin eş ve çocuklarının diğer bilgi belgelerin kısmında yer alan şehit gazi yakınlık belgesi yüklenecek arkadaşlar. Profil bilgilerim kısmındaki bilgi girişleri tamamlandıktan sonra başvuru bilgileri kısmından başvuru sürecindekiler kısmı seçilerek iki bin yirmi dört yılı Jandarma Genel Komutanlığı Açıktan Devlet Memuru Temini Sınavına başvuru yap butonuna basılarak başvuru süreci başlatılacak. Başvuru yap butonuna basıldıktan sonra başvuru şartları belgilendi, bilgilendirme ekranı çıkacak ve adaylar tarafından bu ekranda çıkan bilgilerin tamamı okunduktan sonra sol alt köşede yer alan okudum ve onaylıyorum kutucuğu işaretlenerek devam et butonuna basılacak. Okudum ve onaylıyorum kutucuğu işaretlenmesiyle adaylar tarafından bu ekranda yazılı olan tüm sınav şartlarını taşıdıklarını kabul ve beyan ettikleri kabul edilecek. Devam et butonuna basıldıktan sonra tercih seçimi ekranına gelecek. Adaylar tarafından iki bin dört yılı Jandarma Genel Komutanlığı Açıktan Devlet Memuru Temini başvurusunda tercih yapılıp yapabilecekler. Daha sonra başvuruyu tamamla butonuna basılarak başvuru tamamlanacak. İnternet üzerinden başvuruda bulunmak adaylara sınava katılma hakkını vermeyecek. Başvuruyu tamamla butonuna basıldıktan sonra ekrana aday bilgi formu gelecek. Aday tarafından formdaki bilgiler kontrol edilerek P D F olarak indirilerek ve çıktısı alınarak imzalanacak. Sınav çağrısı yapılan adaylar tarafından bu form imzalı olarak sınava getirilecek. Başvurunun tamamlanması ile tüm profil bilgileri başvuru bilgileri olarak sistem tarafından saklanacak ve adayların başvuruları bu bilgiler üzerinden yapılacak. Başvuru sonrası yapılacak değişiklikler bu başvuru bilgisini değiştirmeyecek. Bu sebeple profil bilgilerinin değiştirilmesi veya güncellenmesi durumunda başvuru sürecindekiler kısmından mevcut başvurunun silinerek başvurunun tekrar yapılması gerekiyor. Başvurunun güncellenmesi durumunda profil bilgilerinin değiştirilmesi veya güncellenmesi yapılmasına rağmen başvuru bilgileri değişmeyecek ve adayın başvuru eksik başvurusu eksik bilgiler üzerinden yapılacak arkadaşlar. Buna dikkat edin.
Başvuruların açıklanması da yine P T S'den yapılacak arkadaşlar. Bununla ilgili haberimiz burada. Bunun linkini açıklamalara koyacağım ve buradan başvuru linkine de kolaylıkla ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Güncel haberlerimize devam ediyoruz. Zil butonunu aktifleştirirseniz videolarımızdan hemen haberdar olabilirsiniz. Lütfen videolarımızı paylaşın. Yorumlarınız bizim için önemli. Takipte kalın, hoşça kalın.